Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sanat dünyasının ünlü isimleri önceki gün İstanbul ve çevre illerde başlayan kar yağışının ardından yaşadıkları kar sevincini sosyal medyadaki takipçileriyle paylaştı. Berensaat ile Kenan Doğulu kar keyfi yaptılar.